Emirhan hayırlı olsun. Geçtin. Nasıl oldu eğitim sınav? Bir anlatır mısın? Maskeni biraz indir, tanıyalım seni.
Yani hocalarımız sağ olsunlar çok güzel bir eğitim verdikleri sayesinde hiç bilmeden yani ilk sınavımda geçtim.
Evet Hilal Hanım hayırlı olsun. Geçtiniz. Nasıl oldu sınav, eğitim?
Teşekkür ederim hocam. Sizin sayenizde ve Demet Hoca'nın sayesinde ona da buradan selamlarımı söyleyeyim.
Evet. Yani işte evet, Cemilcan hayırlı olsun. Geçtin. Nasıl oldu sınav, eğitim? Bir değerlendirme alalım.
İyiydi hocam, çok sağ olun. Geçtim. Teşekkür ederim. Araba kullanmayı bilmiyordum. İlk günden trafiğe çıktım. Sizin başladım, geçtim.
Evet Rabia Hanım hayırlı olsun. Ehliyet aldınız. Neler hissediyorsunuz?
Hocam çok iyi yani. Tarifi yok. Yani.
Evet Ergül'ü hayırlı olsun. İlk sınavda geçtim böyle güzel bir havada. Ondan sonra sınavın nasıl geçti, eğitimin nasıl geçti? Birkaç kelime söyler misin? Evet Şenay Hanım sonunda başarılı oldunuz. Yani bu kadar çalışmadan sonra.
Sağ olun hocam. Dördüncü hakkım ve neredeyse bir sene oldu.
Evet Ahsen hayırlı olsun. Bu defa başarılı oldun. Biraz anlat bakalım nasıl oldu serüven?
Hocam ilk olarak ilginize, deneyimlerinize, verdiğiniz katkıya çok teşekkür ediyorum.
Evet İbrahim hayırlı olsun.
Teşekkür ederim hocam, çok sağ olun.
İlk denemede geçtin.
Geçtim, çok şükür, çok heyecanlıydım.
Nasıl oldu?
Yani ben daha önce hiç araba kullanmamıştım. İlk sizin sayenizde öğrendim hocam. Gerçekten sizin verdiğiniz o zihnimizi kontrol ederek acele etmeden yavaş yavaş.
Evet hayırlı olsun Sultan Hanım geçtiniz. Nasıl oldu bir anlatır mısınız? Yani sınav nasıl geçti, eğitim nasıl geçti?
Teşekkür ederim.
Öncelikle Bünyamin Hoca'ya çok teşekkür ederim. Çok güzel bir eğitim süreci geçirdik. Çok güzeldi, çok heyecanlanmıştım aslında ama heyecanlanmamak gerekiyor tabii ki. L parkı kolay yaptım. Biraz paralel parkta zorlanmış olabilirim ama heyecanlanmamak gerekiyor. Heyecanlanmadıktan sonra gerçekten
Sizi tebrik ediyoruz. İnşallah ömür boyu kazasız ve cezasız araç kullanacaksınız.
Evet Abdülaziz, Hayırlı olsun, başarılı oldun.
Hayırlı olsun.
Ondan sonra sınav nasıl geçti, eğitim nasıl geçti bize bir değerlendirir misin?
Elhamdülillah şey eğitimden sonra çok kolay geçti elhamdülillah. Vallahi yani hepsi sizden hocam. Teşekkür ederim hocam.
Sen hiç bilmiyordun geldiğinde.
Hiçbir şey bilmiyordum. Ama elhamdülillah şimdi ben de taksici gibi
Aynen taksici gibi sürüyor arkadaşımız. Yani geldiğinde hiç bilmiyordu bakın. Yani siz de isterseniz çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Seni tebrik ediyoruz. Ömür boyu kazasız ve cezasız sürüşler.
Hatice abla hayırlı olsun. Sonunda aldın ehliyeti. Nasıl oldu anlat bakalım ehliyet maceranı. Sadık Bey hayırlı olsun. Çok sevindik. Yani güzel oldu. Sıfırdan böyle gelip de bu kadar güzel kullanmak nasıl oldu biraz anlatır mısın? Sınav nasıldı?
Bünyamin abi, sizin tekniklerinizi uygulayarak, nefesimizi tutarak, konsantre Olarak
Sara Hanım, hayırlı olsun. Çok güzel bir sınav oldu. Yani karlı buzlu bir havada. Sınav nasıl geçti? Eğitim nasıl geçti? Biraz anlatır mısın?
İyi geçti. Biraz uzun sordu ama yani iyi geçti diyelim. Bugün sınavım daha iyi, daha rahat benim için. Ama yani hala rağmen ben rahatım, çok rahatım. Sizinle çalıştığım için rahatım aslında. İyi, çok çok teşekkür ederim her şey için.
Yani güzel öğrenmiş oldun. Yani o güzel bir şey. Sana ömür boyu kazasız ve cezasız sürüşler diliyoruz. Hayırlı olsun.
Evet Enes, hayırlı olsun. İlk sınav nasıl geçti? Başka sınavların da varmış. Direksiyon sınavı anlat bakalım bize.
Komisyondan hocalar yardımcı oluyorlar sağ olsunlar zaten. Telaş yapmadıktan sonra sıkıntı olmuyor.
Yani geldiğinde hiç bilmiyordun herhalde.
Geldiğinde hiç bilmiyordum. Bir haftada öğrendim.
Yani bir haftada öğrendi ve güzel araç Evet Emrullah, hayırlı olsun. İlk sınavında geçtin. Yani tebrikler, bir altın vuruş yaptın. Güzel oldu. İlk eğitim, ilk sınav ve
Heyecan yapmadığınız zaman zaten bildiğiniz şeyleri yapıyorsunuz. Gerisi akıp gidiyor zaten. Heyecan yapmayın. Hepinize başarılar.
Bu kadar. Biliyor muydun geldiğinde?
Yok, ben ayağım pedala bile değmemişti. Yani hiç bilmiyordum. Sağ olsun hocam.
Evet, yani Emrullah geldiğinde hiç bilmiyordu. İyi niyeti var tabii. Böyle güzel davranmaları var. Hayırlı olsun. Ömür boyu kazası ve cezası sürüşler diliyoruz sana. Görüşmek üzere.
Evet Yusuf, hayırlı olsun. Hiç olmayacak bir şey oldu. Karlı havada ehliyet aldın. Nasıl oldu bir anlat bakalım.
Hocalarım sağ olsun rahatlattılar beni. Fazla heyecan yapmadım. Zaten hiç çalışmıştım. Geçtik.
Evet, hayırlı olsun. Ömür boyu kazası ve cezası sürüşler yapacaksın inşallah. Yani bugünün tarihini at, 14 Şubat 2021.
Evet Burak, hayırlı olsun. Nasıl oldu? Seni tebrik ediyoruz. Çok güzel kullandın. Güvenli kullandın. Ondan sonra çok rahat ettik biz de. Sen de bir söyle bakalım, anlat durumu.
Hocam yani sizin sayenizde tabii bu oldu. Önemli olan tabii ki zihinde işi bitirmek. Ondan sonra stres ve heyecan yapmamak. Önemli olan o.
Yani mesela Burak'ın önünde bir bayan vardı sınavda. Çok güzel L park yaptı. Çıkarken kontrolü kaybetti ve dubalara çarptı. Sesini falan duymuşsundur. İş gayet kolay ve basit. Sadece ne yapacağını bileceksin. Yani sözlerinle yapacağın davranışların sınırlarını çizersen, öngörürsen geçeceğini çok rahat geçersin. Sana ömür boyu kazasız cezasız sürüşler diliyoruz da sen geldiğinde biliyor muydun biraz, bilmiyor muydun?
Yani
Beyne beyne eksikleri vardı, biraz tamamlamış oldu. Ya, Lale sürücü kursunu tavsiye ediyor musun?
Ediyorum hocam. Özellikle Bünyamin hocamı tavsiye ediyorum.
Evet, Lale sürücü kursunu tavsiye ediyor musun? Yani Lale sürücü kursu hiç bilmeyen insana bile <clears throat> çok kısa sürede öğretebiliyor. Yeter ki isteyin, yeter ki gelin. Kayaşehir Lale'yi tavsiye ediyor musun sürücü kursunu?
Artık çevremde kim varsa Lale sürücü kursuna yönlendireceğim.
İnşallah.
Lale sürücü kursunu tavsiye ediyor musun?
Kursu için ne diyorsun?
Gelmelerini tavsiye ederim. Katkısı ve garanti verebilirim ki geçerli.
Evet. Yani öğretme garantisi verir Lale Sürücü kursu. Dolayısıyla öğrenmek isteyen ve geçmek isteyen Lale Sürücü kursuna gelebilir.
Evet.
Hayırlı olsun. Tamam.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.